Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk fotoğraftan da görüyorsunuz, Serkan Melo'dan laf alıyor ve çok güzel bir görüntü ekranlara gelmiş oluyor. Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncularından esrarengiz kareleri sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncularından her gün çok güzel görüntüler geliyor ve sizler için oldukça güzel kareler paylaşmaktayız. Ve muhteşem karelerle ekranlara geliyorlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin oyunculuğu her zamanki gibi yine bir numara. Ve sizler için her gün yepyeni fotoğraflar paylaşıyoruz, videolar paylaşıyoruz. Ve bunun için de like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.